Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz fizyoterapist Vedat Ülker. Vedat Bey hoş geldiniz.
Hoş gördüm hocam.
Nasılsınız?
Sizleri gördükçe daha iyi oluyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş gördüm, teşekkür ederim.
Bugünkü konumuz gerçekten çok önemli. Belki de insandaki en büyük ağrı sebebi baş ağrısı.
Evet.
Baş ağrısı deyince bu her zaman kafa kaynaklı ya da beyin kaynaklı olmuyor.
Evet.
Ee, bazen de bu aslında omurga kaynaklı ya da e, o bölgedeki kaslardan kaynaklı olabiliyor. Boyundan kaynaklı baş ağrıları nelerdir? Biraz bahseder misiniz? Nedenleri nelerdir?
Baş ağrısı çok büyük bir toplum sağlığı problemi. Dünyada ve ülkemizdeki insanların neredeyse üçte biri hayatının belli bir döneminde kısa bir süre veyahut uzun süre kronik baş ağrıları yaşıyor.
Hı hı.
Bu baş ağrılarının nedeni kafadan baştan kaynaklanabilir, göz sorunlarından kaynaklanabilir, işte kulak, burun, boğaz sıkıntılarından kaynaklanabilir. Bizi ilgilendiren kısım, daha doğrusu benim anlatacağım kısım boyundan kaynaklanan baş ağrıları. Aslında baş ağrılarının büyük bir kısmı boyun sorunlarından kaynaklanıyor. Hatta boyun sorunlarından kaynaklanan baş ağrılarına bazen migren tedavisi yapılıyor. Migren ilaçları veriliyor. Kişinin ağrısı geçmiyor. Hatta bazen ilaçların yan etkisini de yaşıyor. Kişi burada bazen kendisine teşhis koyuyor hekime gitmeden. İşte benim başım ağrıyor, akrabamda, eşimde, dostumda migren var, şu ilaçları kullanıyor. Ben de o ilaçlara erişeyim veyahut o ilaçları ben de alayım, iyileşeyim gibisinden düşüncelere kapılıyor. İyileşmiyor, aksine daha da kötü olabiliyor. İlaçların yan etkisini de yaşayabiliyor. Boyundan kaynaklanan baş ağrısı da boyun problemlerimiz var. Yani ağrının kaynağı boyun sorunları ve oransal olarak çok büyük bir oranda baş ağrısının asıl nedeni aslında boyun problemleri. Ve boyun problemlerinden kaynaklanıyorsa baş ağrısı, buradaki problemler çözülmedikçe baş ağrısı da geçmiyor.
E, işte kulaktan kaynaklanabilir, başka e, sebeplerden kaynaklanabilir ama bir de yanlış teşhisten de e, yan etkileri yaşayabiliriz. Boyundan geldiğini nereden anlıyoruz? Belirtileri nelerdir bunların?
Teşhis alacak. Hekime gidecek. Benim başım ağrıyor. Genelde nörolojiye gidiyor hastalar.
Hı hı.
Nöroloji muayenesini yapar. Gerekli görürse konsültasyon için veya farklı bir bölüme de yönlendirebilir. K B B'ye yönlendirebilir. Beyin sinir cerrahına yönlendirebilir. Gerekli hekim muayenelerinden geçtikten sonra fizik tedavi ortopediye de yönlendirebilir hasta. Çünkü e, diyelim ki nörolojik muayenesinde bir sıkıntı çıkmadı, problem görülmedi. Kulak, burun, boğazda bir sıkıntı yok. Diğer bölgelerinde bir sıkıntı yok ama e, diğer boyun muayenesinde işte boynunda diyelim ki kanal daralması var.
Boyun düzleşmesi var. Şu eklemlerin üst üste binen yerlerinde biz faset eklem diyoruz şuraları. Omurların birbiri üzerine bindiği yerde faset eklem hipertrofisi, artrozu veya kireçlenmesi dediğimiz olay var.
Hı hı.
Ee, boyun düzleşmesi var, boyun kayması var. Boyunda bir problem var. Boyun kasları da çok gergin. Boyunda hareket limitasyonu var. Boynunu sağa sola, öne arkaya çok rahat hareket ettiremiyor. Boyun sertliği var. Boyun kasları inanılmaz gergin. Ee, boyun, bazı boyun hareketleri sırasında ağrısı daha fazla artıyor. Bazı boyun duruşları sırasında ağrısı daha fazla artıyorsa hekim orada diyor ki senin ağrıların boyundan kaynaklanıyor. Ee, Boynundaki sıkıntıları çözeceğiz. Eğer zaten kaynak burasıysa buradaki problemleri çözdüğün zaman ağrıların çok büyük bir kısmı veya tamamen ortadan kalkıyor.
Peki bu ağrılar kimlerde daha fazla görülür?
Şimdi dediğim gibi boyun düzleşmesi, boyunda kanal daralması, boyun kireçlenmesi.
Hı hı.
Burada oksipital sinirler var. Boyunla kafanın birleştiği yerlerde oluşan, olan sinirler.
Hı hı.
Bu sinirlerde baskı olan insanlar veyahut boyun fıtığı olan kişiler de bu ağrılar fazla görülebilir. Yine boyun bölgesinde yer alan kaslarımız var.
Hı hı.
Ee, sırt kaslarımızla birlikte boyun kaslarımızda aşırı gerginlik, e, kas spazmı olan kişilerde boyundan kaynaklanan ağrılar çok daha fazla görülür. Ee, kimlerde peki bu sıkıntılar daha fazla görülebilir? Aşırı gergin, stresli insanlarda bu bölgedeki kaslar çok daha kolay bir şekilde görülebilir.
Hı hı.
Postür problemi olan kişilerde. Diyelim ki kamburluğu var, boyun düzleşmesi var, skolyozu var.
Hı hı.
Bu bölgedeki kasları çok daha fazla, daha kolay bir şekilde gerilebilir. Diş sıkması olan insanlar, o da çok önemli bir konu.
Tabii.
Diş sıkıyorsa çene ekleminde, çene ekleminden başa, boy, boyna, boyundan başa olacak şekilde kısır bir döngü oluşabiliyor bazen.
Hı hı.
Yine boyun kasları çok daha fazla gerilebilir. Kişi hareketsiz bir insansa, yani uzun saatler boyunca masa başında çalışıyorsa, sadece masa başı değil, diyelim ki kişi tekstil atölyesinde çalışıyor, marangozhanede çalışıyor, tesisatçı, yani çok uzun süre sabit pozisyonda çalışanlar bir kere risk altında.
Hı hı.
Ee, boyunda darbe, travma sporlarıyla, yani şimdi bazı sporlar var, boyuna veya boyun bölgesine yakın yerlere darbe alırsınız, onlar da yine risk daha fazla. Trafik kazalarında mesela ani fren yaparsınız veya bir aracı çarparsınız Allah korusun. Kafa şöyle ileri gider gelir.
Hı hı, hı hı.
Whiplash yaralanması deriz buna. Hı hı. Bazen kazadan hemen sonra ortaya çıkar. Bazen de yıllarca hiçbir belirti vermez. Akabinde e, boyun problemleri ve boyundan kaynaklanan baş ağrıları ortaya çıkabilir. Yani hem hareketsiz insanlar risk altında, hem boyuna darbe, travma e, yaşayan insanlar risk altında. E, kişi kiloludur, iyi beslenmiyordur, e, işte yeterince güneş almıyordur, e, metabolizması çok iyi değildir, vitamin eksiklikleri vardır.
Hı hı.
E, efendim çok şekerli, abur cubur yiyordur. E, oradan da boyun kasları ve e, buradaki dokular sertleşebilir. Boyunda hareket limitasyonu oluşabilir. Onlar da risk altında. Yediğimiz şeyler ilaç mahiyetinde olmalı bizim için.
Hı hı.
Katkı maddeli, inorganik, zararlı şeyleri, sağlıksız şeyleri yediğimizde vücudumuza zehir alıyoruz aslında.
Evet.
Ve vücut da sürekli o zehri temizlemekle uğraşıyor. Bağışıklığımız onlarla ilgileniyor ve bağışıklık sistemimiz zayıflıyor. Diğer problemlerle ilgilenmeye çok fazla vakit ayıramıyor aslında.
Evet. Peki hocam, bu bahsettiğiniz bir sürü problem var. Bu saydığınız bir sürü problemlerden bahsettiniz. Bu problemlerde, bahsettiğiniz problemlerde tanı nasıl konulur?
Tanı, teşhis hekim tarafından konuluyor ama hasta bazı ipuçlarını takip edebilir. Migren hastalarında sese, ışığa, kokuya duyarlılık daha fazladır. Mesela aşırı ses, aşırı gürültü, hoşlanmadığı koku ağrılarını veya ağrı ataklarını arttırabilir.
Hı hı.
Migren hastalarında yine bulantı ve kusma gibi şikayetler daha fazla görülür. Boyundan kaynaklı baş ağrılarında boyun ağrısıyla birlikte sırt ağrısı, kürek kemiklerinin aralarında ağrı, yine kola yayılan ağrılar daha fazla görülür. Boyundan kaynaklı baş ağrılarında koku, ses, ışığa hassasiyet daha azdır.
Hı hı.
Kusma, bulantı çok daha azdır veya görülmez. Boyundan kaynaklı baş ağrılarında, diyelim ki boyunda, sinirde veya damarda sıkışma var. Kişi yorgunluk yaşayabilir. Yani baş ağrısının haricindeki olan belirtileri de söylüyorum.
Hı hı.
Dedik ki sırtta, omuzlarda ve kürek kemiklerin aralarında da ağrılar olabilir. Boyundan başa yayılan ağrıların haricinde. Damarlarda veya ilgili sinirlerde e, sıkışma varsa göz etrafında ağrı da yaşayabilir. Baskı hissiyatı da oluşabilir. Kişide yorgunluk, halsizlik, tahammülsüzlük, odaklanma ve konsantrasyon problemi de yaşanabilir.
Hı hı.
Bunların genelini içeren tabloya beyin sisi deniliyor. Yani kişi normalden daha az böyle dikkatini zor toplar, daha çabuk yorulur, konsantre olmakta zorlanır, unutkanlık daha fazla olabilir. Burada boyunda yaşanan problemin şiddeti, türü önemli. Semptomların ona göre belirt, saydığım belirtilerin hepsi veya bazıları kişide olabilir.
Peki tedavisinde ne yapılıyor bu boyun kaynaklı baş ağrılarının tedavisinde?
Diyelim ki hekimden teşhisi aldı. Bazı ilaçlar da hekim, aldı hekimden. Dedi ki sen fizik tedaviye git.
Evet.
Evet, en önemli konu fizik tedavi burada.
Hı hı.
Teşhisten sonra. Boyun problemi nedir? Önce onu anlamak lazım. Düzleşme ise düzleşmenin tedavisi yapılması gerekiyor. Boyun ve sırt kaslarında aşırı gerginlik varsa, kas spazmları varsa, boyunda hareket limitasyonu varsa, kişi boynunu sağa sola rahat çeviremiyorsa, dediğim gibi boyun damarlarında kan akışında bir azalma varsa, sinirlerde bir sıkışma varsa bu sıkışmaların çözülmesi gerekiyor. Bası altındaki sinirin Damarın veya ilgili yumuşak dokunun basıdan kurtulması ve normal hareket açıklığına kavuşması lazım dokunun. Kaslar gevşeyecek, damarlar, sinirler rahat olacak, postür düzelecek. Olması gereken boyun postürü olması gerekiyor. Boyun düzleşmesi varsa düzeltilecek, kamburluk varsa düzeltilecek. Boyunda bazen skolyoz olabiliyor.
Hı hı.
Yani boynun yana eğriliği, bir de rotasyonel bir skolyoz da olabiliyor. Bu şekil bozukluklarının da çözülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar manuel terapiyle ve egzersizle çok güzel bir şekilde çözülüyor.
Hı hı.
Ee, fizyoterapinin diğer ajanları da tabii ki kullanılıyor. Burada elektroterapi, bandajlama ve diğer tedavi yöntemleri de kombine edildiğinde, uygun tedaviler seçildiğinde çok ağır bir seviyede değilse boyun sorunu, ameliyatlık bir vaziyeti yoksa hemen hepsi çözülüyor. Buradaki sıkıntı çözüldüğü zaman da baş ağrısı ortadan kalkıyor.
Kalkmış oluyor.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü program konuğumuz fizyoterapist Vedat Ülker idi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.